Evet, kamış standımızın e, kurulumunu şimdi göstereceğim. Paketimizi falçatayla e, paketin içindeki malzemeye zarar vermeyecek şekilde dikkatlice açıyoruz. Evet, kutumuzu açtık. Şimdi malzememizi çıkarıyoruz. Ürün toplam sekiz parçadan oluşuyor. dört parçası pleksi, dört parçası M D F lam. Vidalarımız ve anahtarımız da kutudan çıkıyor. Evet, hemen şu şekilde geçiriyoruz bunu. Vidalarımızı aldık. Elle oturtuyoruz.
Selam.
Aleykümselam.
Anahtarla sıkıyoruz bunları.
Ne
Ee, abi bugün Burak Kar'da silikonlar yapmışlar yani.
Şimdi ben iş kolay olsun diye şarjıyla sıkacağım. Biraz çabuk olsun diye video süresi uzamasın.
Ne yapmış? Kim?
Kuzeyde.
Nereye geldi abi?
Bilmiyorum ki.
Muş, Muş. Burak.
Çevirip karşı tarafını da takıyoruz. Evet, ayağa kaldırıyoruz. Sonra pleksi parçaları yerleştiriyoruz.
Bana silikon demiştin ama hangi silikondan almazsan silikondan. Ha. Tamam tamam ben şimdi alacağım onu. Ben bakayım. Tamam ben şimdi ben şimdi alacağım. Tamam. Tamam, sağ ol. Sağ ol.
Üst parçayı da koyuyoruz. Plexilerin üzerinde e, jelatinler var. Bu jelatinler soyulması gerekiyor. Soyduğumuzda bu şeffaf cam e, şeklinde çıkacak zaten. Ben şimdi video uzun olmasın diye şu anda o işlemi yapmadım. En sonunda da üst parçayı koyup alttan da e, şu parçalarla sabitliyoruz. Bu kadar.
Biz seninle nerede karşılaştık abi biz ya?